Arkadaşlar, bugün böyle yeni aldığımız lol bebeklerimizi açacağız.
Arkadaşlar.
Kardeşim şimdi bir tane top aldı. Onu ben ona açıyorum. Umarım patlamaz. Konfeti. Oy.
Patladım.
Patladı. Patlamadı.
Arkadaşlar.
Ve ilk lol bebeğimize şöyle bir elbise, şöyle bir ayakkabılar, şöyle bir, ver onu bana göstereyim. Şöyle bir de lol bebek çıktı. Şimdi onu giydireceğiz. Ver giydireyim Leyla.
Ben gideceğim.
Tamam, ayakkabı, sen ayakkabıları giydir, ben üstünü giydireyim.
Sen üstünü
Evet. Tamam. Arkadaşlar şimdi üstlerini, elbisesini giydiriyorum. Sonra da artık
ablamla bebeğini açacağız.
adım bu arada Fatma.
Benim de Leyla.
Ben Leyla'nın ablasıyım.
Ben de Fatma'nın kardeşiyim.
Şimdi ayakkabıları giydiriyoruz.
Ve tabii komiklik yapıyorum. Ben ayakkabılarımı, ayakkabılarımı giydim.
Artık giydirdim. Bunu da kardeşim alsın. Şimdi de ben lol bebeği edeceğim. Bir, iki, üç.
Da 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 da.
Neyse ki hiçbir şey patlamadı benimkinde. Bana da böyle bir lol bebek çıktı. Leyla kapısını çeker misin? Şimdi ilk baş eteğini giydiriyoruz. Sonra da onun üstünü giydiriyoruz.
Çiçeğimi taktım.
Leyla şu an şarkı söylemiyoruz.
Ayakkabılarımı, ayakkabılarımı.
Şu an canlı yayındayız.
Kızım neredesin?
Leyla şu an oyun oynamıyoruz. Video kızım değil.
Sonra böyle diziyoruz. Ablacığım diz sen de.
Bu ikisinden bir balon çıkmadı.
Ama ben yine de biberon veriyorum.
Çünkü bizde genelde lol bebekler çıkıyordu. Bunlar da yeni aldığımız lol bebekler.
Şimdi onları kapsüllerine koyuyoruz.
Ben gözlük
Bunlar burada duruyor.
Ben de biberon alacağım.
Şimdi de bir kapsülü açacağız. Hemen onun şifresini girelim.
Bunu
Şifresi ne tahmin edeceğiz bakalım. Böyle değil mi? Büyük acaba böyle mi? Evet, böyleymiş. Ve lol bebeğimizi ayakkabı lol bebeğimizle birlikte çıktı. Lol bebeğimizi hemen açıyoruz. Ve işte bir lol bebek çıktı. Ama kız. Bir lol bebek bu. Onun kıyafetine de hemen bakıyorum. Böyle bir kıyafet çıktı. Onu da hemen giydiriyoruz lol bebeğimize.
ben böyle katı kapatmak istedim. Kapatmak böyle.
Kapatmıyoruz Leyla'cığım.
Hemen kapatacağım.
Tamam. Lol bebeklerimi de arkadaşlar kaybolmasınlar diye çıktıkları kutusuna koyup kapatıyoruz. Ve son olarak arkadaşlar bu lol bebeğimizin ayakkabılarını giydiriyoruz. Oy düştü. Bu, bu arada bu, bu lol bebeğimizin çorapları da varmış.
Hı hı.
Çekmiş böyle uzunlamasına kadar.
İçindekilerin yok. Bir bunun uzun uzun çorapları var. Benim yorum.
Benimkinde çorabı yok. Evet arkadaşlar. Lol bebeğimizi açtık, koyduk. Görüşürüz. Yorumlara yazın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ve videoyu durduralım.